Merhaba arkadaşlar. Misafirler var, sizi ziyarete gelen arkadaşlarımız var.
Kolay gelsin. Nasılsınız?
Başarılar diliyoruz hepinize.
Yeni bir rapçi arkadaşımız var bu arada. Evet. Arkadaşımız da bugün.
Brezilya forma.
<laughs> Yarışmacılara bir şey söylemek ister misin Atakan?
Ben herkese başarılar diliyorum gerçekten.
Ya siz de katılsanıza ya.
Bizim o kadar yeteneğimiz yok ki.
Bugün Atakan bir rap okumak istiyor size.
Evet.
Tamam, freestyle yarışmasına kal. Atakan.
Tamam, madem o kadar ısrar ettiniz ben de sizi kırmayayım, okuyayım.
Bir beat'i alttan açsana.
Beat'i ben alttan açayım.
Beat'i vereyim ben.
Bu sınıf bu arada... Bir dakika, bu sınıf aşk sınıfı ama aşk dolu bir şeyler okuman lazım.
Abi hiç beceremeyiz.
Yok yok, bu sana yazılmış.
Hayır hayır.
Ha, bana mı yazılmış?
Sana aşkı.
Ya torpilden.
Ebo'ya diss attım, onu okuyacağım. Yıllar geçti hala elimiz sıcak.
Evet, sakin. Evet, ver beat'i abi.
Biraz
Gel, gel.
Yıllar geçti. Hala elimiz sıcak. 10 yıl, 3 kafa, içerikler alacaklı. Kimseye diss değil, biz yolumuzda. Ama mikrofona geçtiysek herkes susta. Sahnede ışık varsa fiş bizde, priz bizde, Ebo'nun mix iyi ama hisse bizde.
Cevap hakkı doğdu.
Kamerayı bırakıp bu... Bir daha. Kamerayı bırakıp bu kez mikrofonu tuttuk. Stüdyoda eski dengeleri unuttuk.
Gel göğüs, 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 gel, gel. Göğüs.
Teşekkür ederim.
Atakan!
Atakan.
Atakan!